Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi Başlıkta da gördüğünüz gibi kutu açılımı yapacağız. Bir sürü kutu biriktirdim, görüyorsunuz. İşte. Şimdi ilk önce bir kod girelim. Saçma saçma yapacağız ama. Gir lan. Gir. Tamam. Ve son olarak tamamdır. Şimdi açmaya başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Al bunu. Bundan da bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey yok. Oha, yüz altı ne ya? Mega kutuyu sona saklayacağım. Haydi altmış altı ya. Abi şey, en azından bir karakter var. Evet. Jacky. Güzel. <laughs> Fena değil. iki yol. altı. Ay aksesuarına senin. Evet, bir adet aksesuar. Ve bir adet Jacky çıktı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve e, tak, abone ol tuşuna basarak beni takip edebilirsiniz. Ve like atın ki daha fazla kutu açılımı gelsin. Sizleri seviyorum. Bay bay.